Herkese <coughs> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki 60 abone olursam bir buluşma yapacağıma söz vermiştim. Evet, 61 abone olduk ve çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde olduk ve büyük ve kocaman bir aile olduk. Ben buralara geleceğimizi düşünmüyordum. Benim bir tane daha kanalım vardı ve 45 abonede kapanmış niyeyse. Ama 60 abone olduk, hala kapanmadım. Neyse, nazar değil misin? Şimdi arkadaşlar, sizden tek istediğim şey şu. Oyuncu kodunuzu ve adınızı yazın. Bu arada buluşmaya özel dünya açamadığım için böyle normal ortamda yapacağım. İsterle sizler böyle video çekeceğim. Öyle şeyler olacak arkadaşlar. Tam net olacağını, neler olacağını bilmiyorum. Belki partide buluşuruz. Ama kaç kişi geleceğim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar saat şöyle 8'de açabilirim. Yani 8'de girin oyuna. Tam 8 bu arada yani. Gelemeyenler özür dilerim arkadaşlar. Ya da yarın da yapabilirim. Bilmiyorum. Hepinize buradan hepinize çok merak ediyorum ve hemen gelmenizi çok istiyorum. 60 abone olduğum için bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bunu da söylemiş olayım. Siz abone olup like atın bu videoya ve gelin. Yani tek şartım bu. Bunları yapıp gelebilirsiniz. Ve sizlerle birlikte güzel bir güncelleme yapıp oyunlar oynayıp eğleneceğiz. Ve hatta hepsini kayda alacağım. O zaman görüşürüz ve hoşça kalın.